Al kızım.
Sağ ol.
Çilek, masada hiç ders çalışılır mı? Kaldırır mısın şu kitaplarını artık?
Sözüm var ablam.
Bütün gece bebeklerini oynamasaydın o zaman.
Bir dakika bir dakika, sen gece ders çalışmadın mı bakayım?
Çalışmadı baba. Ben ödevlerimi yaparken o hep bebekleriyle oynadı.
Anneme yakalanmasaydım sihirle çalışacaktım da ondan. Affedersin babacığım.
Bir daha duymayacağım, anlaşıldı mı?
En azından okula gitmeye karar vermene sevindim Çilek.
Gideceğim. Çünkü...
Çünkü?
Yok bir şey anne.
Gözünüz aydın Sadık Bey, prens geliyor.
Günaydın Firuze Sultan.
Oğlum, ne bu her sabah böyle banyo seremonisi?
Belli olmuyor mu baba? Saçlarını jöleliyor. Yani sanki okula değil size anne diyebilir miyim evine gidiyor.
Sen sussana biraz.
Bana bak, bu banyo işini uzatırsan seninle bozuşuruz, anlaşıldı mı? Yeter ya. Ne yüzümüzü yıkayabiliyoruz ne de tuvalete girebiliyoruz.
Baba, sen her gün işe aynı saatte gitmek zorunda değilsin. Ama benim servisim her gün aynı dakikada geliyor. E o gelene kadar da anca hazırlanıyorum.
Ama başka çocuklar servis gelene kadar kahvaltılarını bitirmeye çalışıyorlar. Sen ne yapıyorsun? Sen bu kadar zamanı saçınla kaybediyorsun.
Okula aç gidiyor baba.
Tost diyorum.
Oğlum bir tek tostla beslenilir mi ha?
Ya baba tamam yeter.
Öyle mi? Aa, tamam o zaman bu sabah sana açlık yok. Ya doğru dürüst kahvaltını edersin ya da okula aç gidersin.
Ya Betüş, babama bir şey söyler misin? Hiç param yok.
Kusura bakma Cem ama bu sefer ben de babanın tarafındayım.
Ceren.
Hiç bana bakma abi, sana borç borç veremem.
Hadi çocuklar bari bu sabah şoför amcanızı bekletmeyin. Hadi
İyi dersler, iyi dersler çocuklar. Hani Cem'i anladım da bu Çile'ye ne oluyor Allah aşkına?
Ödevlerini yapmadığı için kahvaltıdan önce biz de tartıştık. Ondan bozuk.
Boşuna dememişler çocuğun mu var derdin var diye.
Ah, sence dertlerden hangisi geldi?
Selam.
Merhaba Firuze, ne haber? Biz de çocuklardan biri geri geldi sandık.
Aa, şimdi kapıda karşılaştık. Ne o Cem'le Çilek'in hali?
Aman sorma Eda, anlatırım.
Hazırsan çıkalım.
Heh, çıkalım tamam. Aa, yalnız bir dakika. Neyse artık tuvalete ofiste girelim.
İyi işler. Güle güle.
Neyin var Toprak? Bugün bize hiç vermiyorsun kızım.
Ah, bana küs Firuze ablası. Önemli bir şey değil.
Hadi Eda'cığım biz de çıkalım. Kolay gelsin Firuzeciğim, hoşça kal.
Hadi hayırlı işler.
Suzan gelmiyor mu?
O bugün izinli, evini temizleyecekmiş. Ay zaten onun için seni çağırdım.
Oh, kafede rahat rahat sihir yaparım.
Hayır Toprak.
Öf!
Ay galiba niye küs olduğumuzu şimdi anladım.
Her zamanki mesele. Hadi gidelim.
Hadi.